Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Gireceğim minilere bakıyorum. Yine 5. yol üzerine gireceğim arkadaşlar. Sağdan 3 mini de benim, bir de boss benim. Bu savaş size 2 tane boss videosu atacağım arkadaşlar. Önce birinci grupta aynı boss'a giren Metin arkadaşımızın boss savaşı var. Bir de benim var. Bu benim boss savaşım tabii ki de. Yani 3 tane minimiz var. Bir de boss'umuz var arkadaşlar. Boss R4. 54 kopya. Sıkıntı olmayacak diye düşünüyorum. İlk kısımda 5. yola gireceğim. Daha sonrasında ikinci kısımda da 6. yola gireceğim arkadaşlar. İlk muhafızımız Spot. Karoları biliyorsunuz zaten. Bu savaş direkt direkt başlayalım savaşlara. Köstebek temiz arkadaşlar. Pasif hiddeti üzerimize aldıktan sonra bir de canavar moduna girdikten sonra tabi özel saldırı L2'de işi bitti. Şimdiki savaşımız Mantis'le geçecek. Arkadaşlar Mantis'in karosuna göre onu hem yere devirmem lazım hem de onun ağır saldırılarında pasif biçimde durdurulamaz oluyor. Durdurulamazı unuttum tabi, burada birkaç dayak yedim ama olsun, sıkıntı yok.
Aslında bir sevimlik canı var da işte karo izin vermiyor. Verse iki şaplak atıp geçersin normalde. Ve birinci kısmı bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. İkinci kısımda 6. yola giriyoruz. İlk muhafızımız Magneto. Hüner karosu arkadaşlar. Üzerine hüner alıyor. İşte ağım şahım bir hero oluyor ama zırh yakması ile girdiğin zaman üzerine hüner alamıyor. Sadece manyet olduğu için bizi manyetize etti. Döngüler falan hiçbir şekilde tutmadı tabi burada. Karşımızda Magneto var sonuçta. Magneto'dan bu şekilde kurtulmuş oldu arkadaşlar. Zoraki savaşlardan birisi. Şimdi sırada R5 kıyametimiz var arkadaşlar. Kıyametin karosu, o da hüner karosu ama ona sadece siper atmamamız gerekiyor. Bloklayabiliriz. Sorun yok. Zaten karınca adam blok canavarı gibi bir şey. Blokladığı zaman parlatma falan yapıyor. Çok şey gitmiyor. Canınız gitmiyor yani.
Kıyamet de tamam. Temiz bir savaş geçti kıyametle aramızda. Şimdi arkadaşlar ikinci kısmı da bu şekilde bitirmiş olduk. Minilerden devam ediyoruz artık. İlk rakibimiz Attuma. Attuma arkadaşlar koyulduğu karo dolayısıyla herhangi bir potansiyeli yoktur bu karoda. Düz döveceğiz yani onu. Attuma da temiz arkadaşlar. 58 defa vurduk Attuma'ya. Dediğim gibi karo dolayısıyla herhangi bir potansiyeli olmadığı için rahat alındı. Şimdi sırada Havok var arkadaşlar. Ona sersemletme yapmayacağız sadece. Yeterli olacak. Blokla devam yine.
Havok da tamam. Uzun geçti tabii ki de mecburiyetten. Gücümüz dolmadığı için. Gücümüz dolsa özel saldırı 2 atsak yeterli olacaktı onun için. Şimdi sırada lanet olasıca hızlı Gonzales var. Gonzales'e bir kill verdim ben burada arkadaşlar. Sonradan, çok sonradan fark ettim tabii ki de işte iş işten geçtikten sonra. Benim telefonumun alt sol köşesinde böyle bir sorun varmış. Bir şey dökmüşüm herhalde oraya. Temas etmiyormuş. Çay içiyordum o esnada herhalde. Temas etmiyormuş yani. Ben çekiyorum o gitmiyor. Ben siperler yiyorum. Her şey oldu. Yarısı benim hatamsa yarısı da telefonun hatasıymış. Olmadı yani. Burada bir kill vermek zorunda kaldık. Zıkkım Gonzales'ten kurtulduk bu şekilde arkadaşlar. Şimdi savaşları bitirdik. Boss savaşlarımız kaldı. İlk önce Metin'in savaşını vereceğim arkadaşlar. Birinci grupta aynı boss'a giren arkadaşımız Metin var. R5 Hayalet var arkadaşlar. Ghost var onda. Hayalet sürücüyle girecek. Elinde avucunda ne varsa basıyor. Giriyor arkadaşlar adam Warlock'a.
Savaş yaklaşık 2 dakikaya yakın sürüyor ama arkadaşlar burada özel ikisini görüyor musunuz ya? Yani %40 canı bir anda sildi attı. Bu birinci gruptan Metin arkadaşımızın boss savaşıydı. Şimdi sırada benim boss savaşım var arkadaşlar. Hemen ona geçiyoruz. Buradan sonra da videoyu sonlandıracağız zaten. Ve 171K patlama hasarıyla <clears throat> %40'ından fazlasını sildik attık biz de. Hood bir hayalet kadar olmasa da yeri güzeldir onun. Arkadaşlar bu savaşı da bu şekilde bitirmiş olduk. Bir dahaki savaş videomuzda yine görüşmek üzere.